Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ortak canlı, canlı yayında rahatsızlandı. Hasan Öztürk tarafından sorulan soruya Erdoğan'ın uzun süre yanıt vermemesi nedeniyle gazeteciler paniğe kapılırken reji canlı yayını yarıda kesti.
on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler öncesinde canlı yayınlarına devam eden Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kanal yedi ve Ülke T V ortak canlı yayınında seçim gündemine yönelik değerlendirmelerde bulundu.
Bir ara acaba programı iptal etsek yanlış anlaşılır mı diye de düşündüm. Dedim ki artık söz verdik, gideceğiz.
Evet, Hasan Öztürk.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanım, iki soruyu birleştireyim.
Yayına katılan Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk'ün sorduğu soruya Erdoğan tarafından uzun süre yanıt gelmezken, rejide kameralar Erdoğan'ı çekmemeye başladı.
Ee, seçim sonrasında e, kazandığınız takdirde e, onlardan tekrar bakan görür müyüz? E, bir de
Gazeteciler kısa süreli bir panik yaşarken canlı yayına rejide konuşulan eyvah sesleri yansıdı ve birden yayın kesildi.
e, biliyorsunuz, evet paketler açıkladınız ama bu paketler içerisinde e, somut e, taahhütler konusunda e, bize ipuçları verir misiniz?
Evet. Kısa bir